Biraz hareketlenelim etkinliğini tekrarlayalım. Sahnemize bir tane kukla ekleyeceğiz. Bu kukla hayvanlar grubundaydı. Ladybug 1 kuklasını kullanmıştık hatırlarsanız. Şu kukla. Bu kuklanın büyüklüğünü %30 gibi bir şey ayarlamıştık. Kuklanın başlangıç konumunun şurası olmasını istiyorum. Burası x eksi 215, y eksi 160 konumu. O yüzden olaylar grubundan yeşil bayrağı tıkladığımda hareket grubundan bu konuma gitmesini istiyorum. Eksi 215, eksi 160. Böylelikle kuklayı nereye koyarsam koyayım, yeşil bayrağı tıkladığım an o noktaya gelecektir. Daha sonra ben bu kuklanın sürekli olarak, bakın kontrol grubunda sürekli turuncu renk, kontrol grubundaki kodların rengi sürekli tekrarlayacak. Ne yapacak? Fare okuma doğru yönelecek. Hareket grubundan fare imlecine doğru yönel. Bu şekilde yaparsak yeşil bayrağı tıkladığımız an kukla başlangıç konumuna gidecek. Daha sonra sürekli fareye dönecek. Buna bir de adım git kodunu ekleyelim. Adım git. Onu da sürekli yapsın. İki adım gitsin. Böylelikle yeşil bayrağı tıkladığımda faremi takip eden bir kukla oluşturmuş oluyorum. Gelelim engel kuklasına, yani parkur kuklasına. Onu çizeceğiz. Bir kukla seçe geliyorum. Buradan çizimi seçiyorum. Parkuru kendim çizeceğim. Şu orta nokta merkez noktası. Gösterdiğim dikdörtgen şekli de sahnemiz. Buna göre kuklayı çizebilirsiniz. Ne yapacağız? Bir dikdörtgen alacağız. Bu dikdörtgenin iç dolgusu olmasın istiyorsanız şunu seçeceksiniz. Kontur da zaten kenarlık demek. Kenarlık rengi siyah, kenarlık kalınlığı 4. Şu anda çizdiğim an içi dolgulu olmayan bir dikdörtgen çizer. Sadece çerçeve var. Bunu süsleyebilirsiniz. Hep aynı renkte yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Çizdikten sonra boş bir yere tıklayıp silgi aracını alıp parkuru belirleyeceğiz. Buradan geçebilir. Buradan da geçebilir. Bu şekilde bir parkurumuz olsun. Koda tekrar tıklıyorum. Şu an kukla 1 isminde bir kuklamız var. Bunun ismini değiştirelim. Engel diyelim buna. Engel kuklasını kodlamak için seçiyorum. Bakın şimdi Ladybug'ı seçersem bunun kodları açılır. Zaten şurada silüeti çıkar. Engeli seçersem engel kuklası açılır. Bunun kodları buraya yazılır.
Engel kuklası yeşil bayrağı tıkladığımda sahnenin tam ortasına gelsin istiyorum. Bu yüzden x0, y0 konumuna git şeklinde kod yazıyorum. Yeşil bayrağı tıkladığım an gördüğünüz gibi engel kuklası da sahnenin ortasına geldi. Ama şu an çarpma ile ilgili bir kod yazmadığımız için engellerden rahat rahat geçiyor kuklamız. Ne yapacağız? Böcek kuklasına geliyoruz. Ladybug kuklasına. Buna diyoruz ki sen kontrol et. Neyi? Eğer duvara çarptı mı, yani engele çarptı mı, bunu bir kontrol et. Bu kontrolü algılama grubundan yapıyoruz. Algılama grubunda koşul olarak yazılabilecek değiyor mu diye bir kod var. Buradan ekledikçe kuklalar listelenir. Şu an engel kuklamız olduğu için bunu seçebiliyoruz rahatlıkla. Şimdilik böceğimiz engel kuklasına değiyor mu? Kontrol et. Değiyorsa ne yapacağız? Böceği başlangıç konumuna geri göndereceğiz. Bu da hangi kod? Konumuna git. Hangi konuma gidecek? Başlangıç konumu şuraydı. Eksi 215 eksi 160 konumuna gidecek. Bu işlemi sürekli olarak tekrarlayacağı için sürekli tekrarların içerisine koyuyorum. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımda sürekli kontrol edecek. Engele dokunduğu an başa dönecek. Geldik elma kuklasına. Elma kuklasını yiyince de oyunumuz bitecek. Hemen bir tane elma kuklası ekleyelim. Elma kuklası tam merkezde olsun istiyorum. O yüzden ne diyeceğim? Yeşil bayrağı tıklayınca hareketten 0'a 0 konumuna git diyeceğim. Elma kuklasının büyüklüğünü de ayarlayalım. 20 olsun. Yeşil bayrağı tıkladığım an merkezde %20 büyüklüğünde bir kukla olur. Şimdi Ladybug kuklasına geri geliyorum. Bu kez sürekli başka bir şey daha kontrol edeceğiz. Neyi kontrol edeceğiz? Elma kuklasına değip değmediğini kontrol edeceğiz. Bu da algılama grubundaydı. Değiyor mu? Bakın şimdi listeme Apple kuklası da eklendi. Apple kuklasına değiyor mu? Değiyorsa tebrikler, oyun tamamlandı desin. Ve tümünü durdursun. O da kontrol grubunda yer alıyor. Tüm kodları durduruyor çocuklar. Bu kontrol işlemini oyun başlar başlamaz sürekli yapacağı için bunu da süreklinin içerisine koyacağız. Şu anda sürekli tekrarlayacağı kodları bir inceleyelim. Fare imlecine yönelip iki adım gitmesini sürekli yapacak. Engele değip değmediğinin kontrolünü yine sürekli yapacak. Elmaya değip değmediğinin kontrolünü yine sürekli yapacak. Şurada yazdığım bütün kodları sürekli yapacağı için sürekli tekrarların içerisine koyuyorum. Bu şekilde oyunumuz hazır.
Sizler de projelerinizde Biraz Hareketlenelim oyununu kaydetmelisiniz.